Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte paragraf çözeceğiz. Yani paragraf değil, bir dakika kamerayı. Mantık muhakeme testi çözeceğiz. Son testim kaldı, bunun haricinde kitap bitiyor. Ha pardon, bir de şu var. Şu ÖSYM soru şeyi var. Bunu koparıp bir şey yapmıştım. 30 soru var. Bunu da deneme gibi. Bilmiyorum, belki bugün belki yarın falan çözeceğim. Artık ikinci paragraf kitabım da bitti. Böyle. Şimdi hızlıca bunu yapacağız. <clears throat> 9 soru var. Öyle bunu yaparken video çekmek istedim. Dün normalde deneme videosu açacaktım fen ama olmadı, bir sıkıntı çıktı. Video çekemedim. O yüzden şimdi böyle çekiyorum. <clears throat> Bir dakika. Tamam. Şimdi başlayalım hemen. Şuradan süreyi başlattım. Başladık. <clears throat> Ali, Berna, Cem, Deniz, Elif adlı kişiler her cuma ve her cumartesi düzenlenen karate ve tekvando kurslarına kayıt yaptırmışlardır. Cuma ve cumartesiymiş, değil mi? Tamam. Karate ve tekvando. Şöyle yapsam garip bir tablo olur mu? Her bir kişi sadece bir kursa kayıt yaptırmıştır. Tamam. Cuma günü düzenlenen kursa sadece birer kişi kayıt yaptırmıştır. Tamam, bizim 1, 2, 3, 4, 5 kişimiz vardı. Yazdım şöyle unutmamak için. Cumartesi günü tekvando kursuna sadece Elif kaydı yapmıştır. Cuma günü tekvando Elif. Tamam. Ali ve Cem aynı kursun farklı günlerine kayıt yaptırmışlardır. O zaman Ali burada, Cem burada olacak. Berna Cuma günü kurslardan birine kayıt yaptırmıştır. Nasıl oluyor ya? Ali ve Cem aynı kursun farklı günlerine kayıt yaptırdı. Berna Cuma günkü kurslardan birine kayıt yaptırdı. <clears throat> İyi de Cuma günü düzenlenen kursa sadece birer kişi kayıt yaptırmıştır. Tamam. Cumartesi günü tekvando kursuna... Pardon, cumartesiymiş bu. Özür dilerim. Tamam. Elif. Berna Cuma. Tamam. Berna da şöyle yapalım. Pardon, Berna veya Berna. Ama bu olduğu için Berna burada. Tamam. Berna kesinlikle burada. Ali de burada oldu. <clears throat> Tamam. Evet, biraz zorlandım. Sadece Elif kayıt yaptırmıştır. O zaman kalan kişi kim? Ali, Berna, Cem, Deniz. Deniz de burada o zaman. Şimdi Ali ve şeyinki kesin değil. Cem'inki. Deniz karate kursuna kayıt yaptırmıştır. Doğru. Berna tekvando kursuna kayıt yaptırmıştır. Doğru. Ali ve Elif aynı gün için kurs yaptırmıştır. Yanlış. Ki Deniz tamam diye düşünüyorum. Umarım başka olasılık yoktur. Kameradan şu an çok zor görüyorum da biraz. Bir dakika. Şunu ayarlamam lazım. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bilinirse tüm kişilerin kursa gittiği bilinir. Ali veya Deniz'in, Cem'inki bilinirse Ali'nin hangi gün kayıt yaptırdığı.
Galiba bu. Berna'nın hangi kursa kayıt yaptırdığını biliyoruz. Yani çarpı. Cumartesi günü kaç kişinin <coughs> bunu da biliyoruz. Buraya 2, buraya 1. Deniz'in hangi günkü kursa kayıt yaptırdığı biliyoruz. Tam Elif'i de biliyoruz. Projelerini sunmak için yuvarlak bir masada sırasıyla birden 6'ya kadar numaralandırılmış sandalyelerde oturan Ali. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ali, Burcu, Ceyda, Dilek, Ezgi, Fatih. 5. koltukta oturan kişi Dilek'tir. Bunlar doğru olanlar değil mi? Tamam. 5'te Dilek oturuyormuş. Ceyda ile Fatih arasında yalnızca Ali oturmaktadır. Tamam. Ezgi 4. koltukta oturmaktadır. Ezgi. Burcu çift sayılı bir koltukta oturmaktadır. Burcu veya Burcu. Şimdi Burcu burada oturursa diğer üçü burada olamaz. O yüzden Burcu burada oturur. Ali de ortada oturur. Kesin olarak bilinmektedir. Ali, Berna, Deniz, Efe. Ali, Berna, Deniz, pardon Berna yok. Berna buradaydı. <laughs> Dur. Ali, Burcu. Tamam. Ali yani A, B, F'i bilmiyoruz. A, B'yi biliyoruz dedik, Ceyhan. Aşağıdaki hangisi kesin olarak yanlıştır? Burcu ve Dilek yan yana oturur. Burcu ve Dilek doğru. Burcu ve Ceyda yan yana oturmamaktadır. Ceyda burada. Kesinlikle yanlış diyemeyiz. Çünkü burada da olabilir, burada da olabilir. Yani doğru sayıyorum. Dilek'in yanında oturan kişilerden biri. Dilek'in yanında oturan kişi. Yanlış. Kesinlikle yanlış bu. Burcu ve Ezgi yan yana oturmamaktadır. Doğru. Ezgi ve Ceyda yan yana oturmaktadır. Ezgi ve Ceyda. Bu da olabilir, olmayabilir. O yüzden tik koydum. Aşağıdakilerin hangisi kesin olarak doğrudur? Şimdi B, D, E diyelim. Var mı B, D, E? Yok. <clears throat> Ali. Şimdi kim kaldı? A gitti, B gitti. C kaldı, F kaldı. Tamam, şöyle yapalım ya da şöyle yapalım. Ali, Burcu, Fatih yan yana oturmaktadır. Doğru. Sırasıyla demiyor. Burcu, Ceyda, Ezgi değil. Burcu, Deniz, Burcu, Dilek, Ezgi. Hayır, tamam. Eminim. Bir okulun A ve B <clears throat> şubelerinde öğrenim gören Nil, Orhan, Pelin, Reyhan, Nil, Orhan, Pelin, Reyhan, Serhat. Öğrencilerden Edison, Gutenberg ve Tesla adlı mücitlerin mülteci diyordum. Hayatları hakkında bilgi toplamaları istenmiştir. Öğrencilerin şubelerine ve seçtikleri mucitlerle ilişki kişiler. Her bir öğrenci sadece bir mucit seçmiştir. <clears throat> Şöyle yapalım. Bunları yazmayacağım. Yani bunları yine yazacağım da. Nil, Orhan, Pelin, Reyhan, Serhat. Buraya Tesla ve Edison ve Gutenberg'i yazdım. Tamam.
5 kişi var. A şubesinde toplam 3 öğrenci bulunmaktadır. Bunlar A ve B şubeleri değil mi? A ve B'yi de yazdık. Buraya 3 yazdık. Edison ve Tesla'yı ikişer öğrenci. Edison 2, Tesla 2, 2, 2, 1. Reyhan seçtiği mucit Tesla'dır. Tamam. Şunu çizdim. Şunu da çizdim. Şu kalabilir. Her bir öğrenci sadece bir mucit. Bunu da çizdik. Farklı şubelerdeki Nil ve Serhat'ın mucitleri seçtiğendir. Nil ve Serhat yazalım. Burada bu 2 kaldı. Bu 3 kaldı. Şunu sildim. Orhan ve Pelin aynı şubede öğrenim görmektedir. Tamam, Orhan ve Pelin burada kalıyor. Nil veya Serhat şöyle buralarda. Nil, Orhan, Pelin, Serhat, R kaldı. Reyhan da kesin B sınıfında. Hangileri A şubesinde öğrenim görüyor olabilir? Orhan, Nil, Pelin. Orhan, Nil, Pelin. 1. Buna göre öğrencilerinin seçtiği mucit kesin olarak bilinmektedir. Reyhan'ı biliyoruz. Tamam, Reyhan burada yok. Şimdi Orhan P. Tamam, seçtiği mucitler aynıdır. Farklı şubelerdeki Nil ve Serhan'ın Nil ve Serhan Edison'da. Orhan ve Pelin hakkında yorum yapamıyoruz. Bu yüzden sadece bir pardon, Nil ve Serhan, yani sadece bir. Ben onu 2 gibi gördüm. Aa, daha sorular devam ediyormuş. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şubesinde bir öğrenci Edison seçmiştir. Edison'un Nil ve Serhan seçti. Çünkü üçlü olmuyor. Yani yanlış. Ha, pardon, Nil A şubesinde. O yüzden doğru. A şubesinden bir öğrenci Gutenberg seçmiştir. Bize yanlışı soruyor. Bunu bilmiyoruz. Olabilir mi? Nil, Orhan, Pelin var. Orhan ve Pelin seçmiş olabilir. Hatta Orhan ve Pelin'den biri zaten kesin seçecek. Doğru. A şubesinden bir öğrenci Tesla seçmiştir. Nil, Orhan, Pelin, Serhat, Orhan, Pelin. Bu da doğru oluyor. Çünkü şurada Orhan'ı yazmıştık. İhtimallerden ikisi bu, iki, yani bir buraya bir buraya olacaktı. Çünkü burada bir burada iki kişi var. Şurada. B şubesinde bir öğrenci Edison seçmiştir. B şubesinde SNR, SNR. İkisinden biri zaten. B şubesinde bir öğrenci Gutenberg'i seçmiştir. Hayır. Değil. Gutenberg'i bir kişi seçti. O da Pelin veya Orhan dedik. Yani ikisinden biri olabilir. <clears throat> Bir dakika. Ha, tamam. Tüm öğrencilerin seçtikleri mucit ve öğrenim gördükleri şubenin tam olarak belirlenmesi için aşağıdaki hangisi bilinmesi yeterlidir? Şimdi bizim eksik bilgimiz neydi? Serhan, Nil, Orhan ve Pelin'in şöyle hangi şeyde olduğu. Gutenberg ve Serhan, Nil diyeceğiz. Nil'in öğrenim gördüğü şubeyle Serhat'ın seçtiği, Serhan dedim az önce, Serhat'ın seçtiği mucit. Serhat'ın seçtiği mucit kesinlikle Edison dedik. Çok gereksiz bir bilgi olur. Bilmiyorum, bence bu değil. Orhan'ın öğrenim gördüğü şubeyle Pelin'in seçtiği mucit.
Orhan kesin A dedik. Bu da gereksiz olur. Pelin'in öğrenim gördüğü şubeyle Nil'in seçtiği mucit. Pelin'in öğrenim gördüğü şube, Nil'in seçtiği mucit. Hayır. Reyhan'ın öğrenim gördüğü şube, Reyhan'ın öğrenim gördüğü şube, Orhan'ın seçtiği mucit. Orhan'ın seçtiği mucit. Orhan'ın seçtiği mucit olabilir. Az önce karıştırmadık değil mi buradan? Aa, Pelin'in seçtiği mucit olabilirmiş bu arada. Ama Orhan'ın seçtiği şey. Tamam. Bir dakika, şunu bırakacağım. Serhat'ın öğrenim gördüğü şube. Onu da biliyoruz aslında. Pelin'in seçtiği mucit. Pelin'in seçtiği... Aa, bir dakika, pardon. Serhat ve Pelin. Evet, kesinlikle Adana. Çünkü ikisine de ihtiyacımız var. Pelin'in seçtiği mucit ve Serhat'ın seçtiği şube. Hemen kontrol edip geliyorum dostlar. Evet, geldim. Hataları gördüm. Bir aydınlanma yaşadım. Yani şu soruya bakar bakmaz biz burada sonradan... Bu arada iki yanlış çıktı. Şöyle göstereyim. Kusura bakmayın, hemen girdim olaya. Şöyle hop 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 hop. Şu var, bir de şu var. Önce en son yaptığımız soruya bakalım. Hazır bilgilerimiz tazeyken. Burada Serhat'ı unutmuşum. Cevap 1-3'müş. Serhat A şubesinde olabilir demiştik. Çünkü bakın şurada küçük bir Serhatçık var. Yani anladım tiki koyuyorum. Sorulara baktıktan sonra normal çizik atıyorsam tik koyuyorum. Tik atıyorsam da artı falan koyuyorum. Hangisi kesin olarak doğrudur? Bunu anlamadım. Doğru değil miydi? Ali, Burcu, Fatih. Aa, bir dakika. Burcu burada lan. Oha. Bayağı sallamışız. Burcu, Dilek, Ezgi. Burcu, Dilek, Ezgi. Aa, kör gözüm. Kör gözüm bana yine bir soru kaçırdı. Kaçırttırdı. Hatta iki soru. Böyle dostlar. Bitti. Kaç? 10 dakikada çözdük galiba. <coughs> Kusura bakmayın. Evet. Hop, bunu çıkardım artık. Heh, ya rahat rahat şey yapabiliyorum. Bu kadar dostlar. Akşam yine ne kadar çalıştım falan videosu gelir. Dün çok çalışamadım. Deneme yaptık. Onu da göstereyim hemen. Geliyorum. Geldim. Böyle bir deneme geçirdim. Ya Türkçe hiç memnun etmedi beni. Onun harici sosyal çok kötüydü. Matematik fena değildi genel. Matematik netlerime göre kurtardım. Matematik sayesinde böyle zaten bu. Bu Eksen Yayınları bizim okul farklı yayınlar görelim diye şey yapıyor. Böyle denemelere de giriyoruz. Böyle. O zaman akşam görüşmek üzere. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Belki şunu da videoyla çekerim. Bu 30 soruyu. Onu da yorumlarda belirtirseniz iyi olur. Çünkü 30 soru paragraf çözümü izlemek ister misiniz bilmiyorum. Neyse bakarız. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Çalışmaya devam.